Merhaba arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bugünkü konumuz eş varlıklar ya da eş nesneler çocuklar. Peki eş deyince aklımıza ne geliyor? Günlük hayatta çoğu zaman kullandığımız bazı cümleler vardır. Örneğin, anne ayakkabımın eşini bulamıyorum. Baba çorabımın eşini gördün mü? Buradan da anlaşılacağı üzere rengi, biçimi ve büyüklüğü aynı olan varlıklara eş varlıklar diyoruz. Şimdi aşağıda bir tablomuz var. Bu tablodaki hayvanları birbirlerinin eşlerine götürelim çocuklar. İlk resmimizde kedi var. Kedinin eşini bulalım ve götürelim. Şu şekilde. Bir diğer resmimiz köpeğimiz var. Köpeğimizi eşine götürelim. Bir diğer resmimiz tavuğumuz var. Tavuğumuzu eşine götürelim şu şekilde. Diğer resmimiz bir ineğimiz var. İneğimizi de eşine götürelim. Faremiz var. Faremizi de şu şekilde alalım, eşine götürelim. En sonunda da bir atımız var. Atımızı da alıp eşine götürelim. Burada da bir tablomuz var çocuklar. Bakalım tablo bizden ne istemiş? Aşağıdaki tabloda eşleri olan nesneleri işaretleyelim. Eşi olmayan nesneleri bulalım demiş. İlk resmimize bakalım. Bir bantımız var. Bakalım eşi var mı? Evet, hemen aşağı kısımda eşini gördük. Diğer bir resmimizde bir çöp kovası var. Çöp kovamızın eşini de hemen bir bulalım. Yanında bir kalemimiz var. Kalemimizin de eşi alt kısımda. Bir diğer resmimizde kolonya var. Şöyle kolonyamızda çarpı attık. Eşini bulduk. Bir diğer resmimizde bir sandalye var. Koltuk var. Fakat baktığımda eşini bulamadım. O bir dursun. Bir diğer resmimiz var. Bir şişe var. Parfüm şişesi. Onun da eşi yok galiba. Şöyle baktığımda. Diğer resmimizde bir şekerlik var. Şekerliğimizin eşini hemen buluyorum. Bir diğer resmimizde bir top var. Topumuzun da eşini bulduk. Diğer resmimizde bir tuzluk var. Hemen onu da işaretliyoruz.
Yan taraftaki resimde bir zımba var. Tel zımba. Onun da eşini buldum. Sona kalan bir resmimiz daha var. O da makasımız. Makasımızı da şöyle işaretledik. Eşi olmayan nesnelerimiz neymiş demek ki? Bir tane koltuğumuz var. Bir tane de parfüm şişemiz var. Dersimiz burada bitti çocuklar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.